Öğle namazı e, dört sünnet, dört farz, <clears throat> iki, iki son sünnet olmak üzere on rekattır. İkindi namazı dört sünnet, dört farz olmak üzere sekiz rekattır.
Bravo.
İkindi namazının sünnetinde son rekatta e, salli barik duaları ve sureleri okunur. Öğle namazı e, farz namazlardan biridir.
Farz olur, beş vakit olur. Hepsi de doğru. Çok güzel.
İkindi namazının sünnetinin e, son rekatında Fatiha'dan önce Sübhaneke ve Euzu Besmele okunur.
Son rekat, e, son rekat demeyelim Kutaycığım. Şöyle diyelim. Az önce anlatırken ikindi ile yatsı namazının dört rekatlık sünnetinde ilk oturuşta, yani ikinci rekatında oturuyoruz ya, tahiyyat duası, salli ve barik dualarını okuyoruz. Sonra Allahu Ekber diyerek biz kaçıncı rekata geçmiş oluyoruz?
Üçüncü.
Demek ki üçüncü rekatında tekrar e, bir Subhaneke, Euzu Besmele okuyup namazı devam ediyoruz. Yani üç olması gerekiyor. Devam.
İkindi namazının farzlarında e, iki kez Fatiha okunur.
Şimdi şöyle söyleyelim. Dört. Çünkü neden? İkindi namazının farzı kaç rekat paşam? Dört. Değil mi?
Dört.
Dört rekat sünnet, dört rekat var. Hiç fark etmiyor aslında Kutaycığım. Hangi namaz türü olursa olsun. Vitir namazı, bayram namazı, cuma namazı, öğle namazı iki rekat farzı. Yani hiç fark etmiyor. Bütün farzların, bütün rekatlarında, bütün nafile ibadetlerin, bütün rekatlarında e, Fatiha suresi okunur. Şimdi ikindi namazının farzı dört rekat olduğuna göre her rekatta da farz, e, pardon Fatiha okumak zorunlu olduğuna göre toplam kaç kere bizim Fatiha okumamız, okumamız e, gerekiyor? Dört rekat.
Dört.
Mesela öğle namazı A şıkkında sen doğru yaptın. Ekrana bak paşam. Dört rekat sünnet dedin. Dört rekat farz dedin. İki rekat son sünnet dedin. Toplam on rekat. Madem her rekatta Fatiha okumak zorunlu ise öğle namazını kılan bir kimse toplam kaç tane Fatiha okumuş oluyor?
Dört.
on.
Hani her rekatta Fatiha okumak mecbur ya. Öğle namazı da on rekat olduğuna göre on tane fa şey Fatiha okuması gerekiyor. İkindi namazı sekiz rekatsa sekiz tane Fatiha okumak gerekiyor. Yatsı namazı on üç rekatsa on üç tane Fatiha okumamız gerekiyor. Anlaşıldı?
Tamam hocam.
Bir dakika, bir dakika. Hocam ben müsait değilim. Bana söyler, tamamdır Melekçim. Evet. De, son şık. Ziya, şey Kutay.
Öğle namazının ilk sünnetinde tekbir alınarak başlanır.
Aynen. Bu aslında bütün namazların ilk sünneti, ya pardon, bütün namazlara başlarken iftitah